E, merhabalar, hoş geldiniz. E, ben e, Bakma ve Görme Biçimleri Çevrimiçi Atölye'den Nur Uslu. E, Victor Erice adlı e, İspanyol yönetmen e, otuz yıl aradan sonra geçen sene bir film çekti ve böylece dünya sinema gündemine oturdu. E, biz de bu e, gündemi takip ediyoruz ve e, çarşamba günü yirmi yedi Mart çarşamba akşamı Victor Erice'nin son filmi e, Kapat Gözlerini inceleyeceğiz, tartışacağız ve e, kaydedeceğiz, YouTube'a e, ekleyeceğiz. E, ancak daha önce e, otuz yıllık bir e, görünmezlik nedeniyle e, Victor Erice'yi bir hatırlatmak istedik. E, bilenlere hatırlatmak, bilmeyenlere tanıtmak. E, eğer e, tarzı filmleri e, hoşunuza giderse çarşamba günü e, ki kaydımızda da sizleri bekleriz. Evet. Ee, en önce e, kendisini ve sinemayla olan ilişkisini anlattığı bir e, cümleyle başlamak istedim. Hayatım ve işim her zaman film izlemek, filmleri analiz etmek, onlar hakkında yazmak ve onları yapmakla geçti. Bu yalnızca bir kariyer değil, ömür boyu süren bir ilişki. Bunun üstüne e, gençlere sinema öğretmek için yaptığı e, atölyeleri de sayabiliriz aslında. E, Victor Erice İspanyol, e, bin dokuz yüz kırk doğumlu. bin dokuz yüz kırk deyince tabii seksen üç seksen dört yaşında bir insan diyoruz. Ama bu fotoğraflar e, güncel fotoğraflar. Dolayısıyla dinç bir seksen üç seksen dörtten bahsediyoruz. E, ve e, aralıklarla, aşırı aralıklarla film çektiğini de düşünürsek e, Victor Erice'den e, Manuel de Oliveira'nın e, performansını bekliyoruz. E, yaşamla ve e, işle ilgili. Çünkü e, Oliveira biliyorsunuz e, Aniki Bobo'nun e, Portekizli yönetmeni. E, kendisi yüz altı yaşında vefat ettiğinde elinde hala bir takım sinema projeleri vardı. E, Victor Erice'den de, Erice'den de bunu bekliyoruz. E, kendisi e, hukuk, siyaset ve ekonomi okudu Madrid'de. Daha sonra da sinema yönetmenliği okudu. Komple bir sinemacı olduğunu kendi ifadesinden de anlıyoruz. E, film eleştirmeni, yönetmen, senaryo yazarı ve prodüktör olarak bin dokuz yüz altmış yediden beri sinema sektörünün içinde.
E, bu dönemlerde otuz üç tane ödülü, yirmi üç tane adaylığı olmuş. iki bin on dörtte İsviçre'de Locarno'da Altın Leopar Yaşam Boyu Başarı Ödülü vermişler kendisine. iki bin onda Cannes jürisinde yer almış ve sinemasını anlatan da bir kitap var. Cinema of Victor Erice, An Open Window diye iki bin yılında Linda Ehrlich tarafından yazılmış. Ee, hayranları arasında önemli yönetmenler de var. Dünyanın e, farklı meslek ve, ve e, yaşlardaki hayranları arasında. E, mesela Meksikalı e, yönetmen Del Toro, e, Şeytanın Bel Kemiği ve Pan'ın Labirenti filmlerinde e, Victor Erice'nin e, ilk filminden e, çok esinlendiğini e, söyler. E, gördüğünüz gibi Pedro Almodovar başta olmak üzere e, bir takım İspanyol yönetmenleri de hayranları arasında e, görüyoruz. E, hakkında herkes bir şeyler söylemiş, özellikle ilk iki filmi e, çıktığında e, ve bazı akademik makaleler var. E, bu o, şeyler, sözler e, o makalelerden alınma. E, filmografisi ve poetikası ile İspanyol sinemasının en önemli yönetmenlerinden biri olduğu söyleniyor. Öyle zaten. Filmleri yanıt vermek ve göstermekten çok soru sorar ve düşüncelerini örtük olarak anlatır. Filmleri lirik ve enigmatiktir. Yokluk filmlerinin önemli bir temasıdır ve aktarılmak istenen anlam ve bilgi olaylarla dolu bir öyküde açıkça dile getirilmek yerine semboller ve resimler içerisinde gizlenir. E, Victor Erice'nin filmlerini izledikten sonra e, çok böyle tekrar paternler olduğunu e, fark ettim ve biraz onları paylaşmak istiyorum. Bir kere e, politik bir insan ve filmlerinde örtük de olsa politikaya çok yer veriyor. E, hatta son dönemde e, bu İsrail'in barışa, e, İsrail'i barışa yönlendirmek için e, bir takım eylemler yapan e, grupların içinde de e, yer almış kendisi. E, filmlerinde hüzün çok var. E, çok bir, bir anda dikkat çarpan şey çocukları çok kullanması, özellikle kız çocuklarını, e, o masumiyeti, o, o hayatı tanıma aşamasını e, ve baba kız iletişimi var özellikle. E, sinemada e, filmlerinde yer alan bir motif. E, Sinemaya saygı duruşunu filmlerinde görüyoruz. E, metafor ve simgeleri çok kullanıyor. Epik filmler yapıyor, böyle hakikaten büyük filmler e, ve şiirsel filmler. E, milli olmak yerine evrensel olmayı tercih ediyor. E, bilgi duygu ekseninde biraz daha duygu ağırlıklı e, görünüyor. Aslında bayağı duygu ağırlıklı görünüyor ama bu tabii bilgi yok anlamında da değil. E, çok sayıda göndermelere e, rastlıyoruz. Bu bütün sanat dallarından, mitolojiden, işte resimden, e, heykelden, müzikten, e, aklınıza gelecek e, her türlü sanat dalından e, filmlerinde göndermeler var. E, hüzünlü dedik filmleri için. E, şöyle bir İspanya'nın politik durumuna bakıldığında bu hüznün e, sebepleri anlaşılıyor aslında. E, biliyorsunuz e, on beşinci, on beşinci, on altıncı, on yedinci yüzyıllarda İspanya çok büyük bir imparatorluk. E, daha sonra bu, bu günler biraz geride kalıyor. E, bin sekiz yüzlerin sonunda, özellikle yirminci yüzyılda geride kalıyor. bin sekiz yüzlerin sonunda bir cumhuriyet deniyorlar. Sonra tekrar krallığa dönüyorlar. E, bin dokuz yüz otuz birde bir e, seçim sonunda e, kral ülkeyi terk ediyor. E, bin dokuz yüz otuz altıda bir seçim daha yapılıyor ve solcular e, kazandığı için bir İspanya'da iç savaş çıkıyor. E, her ne kadar Birinci ya da İkinci Dünya Savaşlarına girmediyse de İspanya, e, bu İspanya İç Savaşı'nın e, ne kadar acı getirdiğini e, Picasso bize e, Guernica tablosuyla gösterdi aslında. beş yüz binden fazla ölü bir iç savaş için e, biraz fazla görünüyor gerçekten. Bu savaş Cumhuriyetçilerle milliyetçiler arasında ve milliyetçiler kazanıyor ve milliyetçilerin lideri General Franco da e, ondan sonraki otuz altı yılda ülkeyi diktatörlükle yönetiyor. E, daha sonra Franco öldüğünde ancak e, krallık geri geliyor. E, İspanya NATO'ya ve seksen altıda da Avrupa Birliği'ne giriyor. E, bundan sonra da e, refaha kavuşuyor diyelim, e, demokrasiye kavuşuyor diyelim krallığa rağmen Franco ile karşılaştırıldığında. Evet, Victor Erice'nin e, dört tane uzun metrajlı filmi var. bin dokuz yüz yetmiş üçten bugüne kadar yaptığı. E, birincisi Arı Kovanı'nın Ruhu. İkincisi e, bu yetmiş üçte yapılmış. İkincisi bin dokuz yüz seksen üçteki Güney. doksan ikide Ayva Ağacı'nın Güneşi ve e, iki bin yirmi üçte de Kapat Gözlerini.
Ee, onun dışında da tabii ki bazı çalışmaları var. Örneğin e, Abbas Kiarostami ile yazışmalarını bir film halinde e, toparlamış, e, iki bin yedide bir belgesel yapmış. E, bu deneysel bir belgesel olarak adlandırılıyor. E, çok yönetmenli <clears throat> bazı filmlere bir bölüm seç, çekmiş, bir segment e, çekmiş. Bunların en ünlüsü de Ten Minutes Older, e, Trumpet'teki Lifetime, e, çok kısa böyle on dakika civarında bir e, çekim ama gerçekten e, efsane, bulursanız izleyiniz. Sonra kısa filmler yapmış. E, altmış bir iki bin on sekiz arasında on tane kısa film var. Şöyle filmlerinden biraz biraz bahsetmek istiyorum. Arı Kovanın Ruhu dediğim gibi yetmiş üçte yaptığı film. bin dokuz yüz kırklarda İspanya'nın kuzeyinde, Kastilya kırsalında geçiyor. Anne baba iki kız var. O dönem Franco dönemi ve aslında verdiği politik mesajlar ve anlatısı tamamen sembolizmle anlatılıyor her şey. Burada küçük kızı oynayan Anna gerçekten bazı yönetmenlere göre o yaşta bir çocuğun oynadığı en iyi performansı gösteriyor filmde. E, sinemaya bir güzelleme burada da var. E, Frankenstein filmini izlerken e, hayatı keşfediyor aslında Anna. E, daha sonra Frankenstein zannederek e, arkadaş olduğu bir kaçak öldürüldüğünde bir travma yaşıyor. E, hayata küsüyor, işte kaçıyor, kimseyle konuşmuyor bir süre. Daha sonra da kendini iyileştiriyor. Böyle bir e, konusu olan bir film. yedi ödüllü bir adaylığı var ve I M D B'de yedi nokta sekiz gibi bir puan almış. İkinci film on yıl sonra geliyor, Güney. E, Adelina Garcia Morales'in El Sur romanından, ancak e, bir prodüktör kararı nedeniyle olsa gerek kitabın üçte ikisinin çekilmesine izin verilmiş. Dolayısıyla kitabın tamamı e, film olarak yapılmamış. E, konu gene İspanya'nın kuzeyinde geçiyor. bin dokuz yüz elli yedide başlıyor ama geri dönüşler var, e, zamanın akışı var. E, bir anne baba kız e, hayatı ama daha çok baba kız derin, derin bir ilişki var burada. E, Bir süre sonra kız e, babasının e, aslında düşündüğü gibi birisi olmadığını, işte e, çok fazla dengeli, çok e, sorumlu bir baba olmadığını anlıyor ve e, bir işte bir gene bir travma, e, gene bir küsme, sonra kendini iyileştirme dönemi geliyor. E, burada da bir sinemaya e, dokundurmalar var. E, Güney filmi yedi ödül, iki adaylık almış. I M D B'de de e, önceki film gibi yedi nokta sekiz gibi bir güzel puan ulaşmış. Ee, çok sayıda yazı var özellikle bu iki film hakkında her yerde ama e, ben bir eleştirmen Tony Rice'ın e, iki filmle ilgili söylediklerini e, aktarıp geçeceğim. Arı Kovanı'nın ruhunu şöyle tanımlıyor e, Tony Rines. E, olay örgüsünü eriten ve birbirinin içine geçmiş ses ve görüntü kalıpları aracılığıyla yarattığı büyülerle ortaya konmuş, akıldan çıkmayacak bir duygu durum hali. Filmi tanımı. Güney içinde şunları söylüyor. E, Erice filmini adeta bir tuval üzerinde yaratıyor. E, göz bağcılıkla yağlı boya tabloları yavaşça gözden kaybediyor. E, ya da gücü Caravaggio'nunkilerle karşılaştırabilecek ışık hüzmelerini kullanarak bir durgunluk sahnesini canlı hale getiriyor ya da çılgınca bir hareketi donduruveriyor. Evet, üçüncü filmi Ayva Ağacının Güneşi. E, bu e, bir belgesel aslında. bin dokuz yüz doksan iki yılında yapılmış, başlanmış. E, konusu bin dokuz yüz doksan yılında Madrid'de başlıyor. E, ressam Antonio Lopez'in kendi evinin bahçesine birkaç yıl önce diktiği e, ve her sonbaharda ayva veren ağaca düşen ışığı yakalama mücadelesi. E, farklı e, sanat dallarından e, sanatçılar da var e, ama sonuçta bir belgesel. E, sekiz ödülü, iki adaylığı var ve Cannes'da jüri özel ödülü ve e, gene Cannes'da Fipresci ödülü almış bu film ve I M D B'de yedi nokta yedi gibi bir skoru var. Kapat Gözlerini, evet, yeni film, otuz yıl aradan sonra çekilen yeni film. E, iç içe e, film içinde film var burada e, ve birincisi bin dokuz yüz kırk yedi Paris'te başlıyor, e, diğeri ise iki bin on ikide Madrid'de başlıyor.
E, bir film çekimi sırasında kaybolan bir aktörün yirmi yıl sonra bir televizyon programı sayesinde, hani kayıpları bulan televizyon programları var ya, onlardan e, bulunması, ancak hafızasını kaybettiği için sinema sayesinde de hafızasını kazandırma çabalarını görüyoruz. on dokuz ödül almış bu film. altmış tane de adaylığı var. I M D B puanı yedi nokta üç. Ee, sinema hayatında Victor Erice'in iki büyük hayal kırıklığı e, var. Bir tanesi Şangay Hayaleti filmi. Bu film için, bu filmin senaryosu için üç yıl kadar çalışıyor. E, ancak kreatifteki bir anlaşmazlık nedeniyle e, prodüktör filmi e, başka bir İspanyol yönetmen olan, iyi bir İspanyol yönetmen olan Fernando Trueba'ya veriyor. E, Trueba filmi çekiyor Shanghai Spell adıyla. E, fakat e, çok başarılı olmuş gibi görünmüyor. I M D B'si beş buçuk. E, neyse ki Victor Erice, Erice bu filmdeki çalışmalarının bir kısmını e, son filmi olan Kapat Gözlerini de e, biraz kullanmışa benziyor. Konu ve e, şey itibariyle e, Şangay e, olması, e, bir takım e, özellikleri itibariyle. E, hayal kırıklıklarından bir tanesi de Cannes iki bin yirmi üç Film Festivali. E, Cannes'ın resmi yarışmasına başvuruyor bu filmde, son filmiyle. Zaten daha önceki üç filmde bu resmi yarışmada yarışmış. Hatta e, ödül alan var. E, ve başvuruyu yaparken de e, eğer e, film e, yarışmaya seçilmeyecekse belirli bir güne kadar ona haber vermelerini, işte Venedik, Locarno ya da Cannes yönetmenlerin on beş gününe e, filmi sokacağını söylüyor. Hatta e, Cannes yönetmenlerin on beş günü e, kısmı gerçekten onu uzun bir sürede bekliyor. E, fakat buna rağmen e, bütün e, başvuruların süresi geçtikten sonra Cannes Premiere'e girdiği e, bildiriliyor kendisine. E, o da e, galaların yapıldığı, filmlerin galalarının yapıldığı bir bölüm ve yani o kadar prestijli e, gelmemiş Victor Erice. E, bu nedenle de bütün ekip orada olmasına rağmen kendisi filmin galasına katılmamış. otuz yıl sonra çektiği filmin galası. E, biraz e, sinemasından bahsetmek istiyorum. E, bu kendi ifadelerinin e, Filmlerinde e, profesyonel oyuncularla amatörleri birlikte oynatmayı tercih ediyor. E, zira aralarındaki o böyle bir ilginç gerilim e, yaratıcılığı arttırıyor diye düşünüyor. Geçişlerde çözülmeyi çok kullanıyor. Çözülme e, derken e, bir e, görsel varken ekranda e, onun yavaş yavaş e, kaybolması ve e, onun üstüne o kaybolmadan önce e, ikinci bir görselin gelmesi. Bu, bu biraz e, süreyi uzatıyor gibi görünüyor, o duyguyu veriyor e, ve filme nefes aldırıyor, bir ritim, bir müzik katıyor buna göre. E, bu yöntem sinemanın e, altın çağı olarak gördüğü e, sessiz sinemanın e, şiirselliğinin unsurlarından biri Erice'ye göre. E, bunun gibi bu o, geçiş yöntemleri ve farklı geçiş yöntemleri e, sessiz sinemaya e, bir katkı sağladı diye düşünüyor ve e, onları kendi filmlerinde de kullanıyor. E, çocuklarla ilgili e, bütün filmlerinde çocuklar var neredeyse. E, onlar e, anlattıklarını e, çok iyi temsil ediyorlar diye düşünüyor. Henüz meslek, toplumsal düzen gibi kavramların dışında oldukları için, fantazi kapasiteleri yüksek olduğu için ve e, en önemli şeylerden birisi de bazı şeylere filmde geçen, geçmesi gereken aslında oyun olan bazı şeylere gerçekten inanıyorlar. E, Victor Erice'ye e, bir e, hani e, çektiğim filmlerde en güzel sahne hangisi sence diye sormuşlar ve bu sahneyi göstermiş. Bu e, Anna Torrent'in altı yaşında oynadığı, Anna Torrent şu esmer olan kız, e, altı yaşında oynadığı bu sahne birçok eleştirmen tarafından da e, bir çocuk oyuncunun en iyi performansı olarak gösteriliyor. E, Erice'nin anlattığına göre bu sahne aslında çok doğal olduğu için bu kadar iyi bir sahne. Çünkü e, bir Frankenstein filmi seyrediyor çocuk. Orada e, Frankenstein'in bir kızı öldürdüğünü fark ediyor. E, ve ondan sonra da e, tabii böyle bir şey olacağından haberi yok. E, ve böyle bir heyecanlanıyor, kalkıyor. E, gerçekten e, hani vermesi gereken bütün oyunu <laughs> orada vermiş gibi görünüyor. E, Erice'nin çocuklarla ilgili, çocuklara oyun e, yaptırmakla ilgili e, Diğer sahneler için de bunu söyleyebiliriz. Bu sahne doğal çekilmiş olabilir ama e, gerçekten çok önemli bir yeteneği var. E, bu hatta hani o kadar doğal ki iki tane kamera varmış bu sinema sahnesinde. E, birisi normal kamera, diğeri el kamerası. E, bu görüntü el kamerasıyla yakalanmış ve filmde o kadar iyi çıkmış ki e, filmde el kamerasıyla çekilen tek sahne olarak yer almış. E, dediğim gibi Arıkova'nın ruhunda gene e, çocuklarla ilgili e, çok güzel sahneler var. E, gene güneyde de bu baba kız ilişkisini e, ne kadar e, içten olduğunu gösteren işte e, bir takım sahneler e, yer alıyor. E, kurgu e, tabii ki e, sinemanın e, önemli bir parçası. E, kurgu çekimleri düzenleme ve yapıyı oluşturmanın yanı sıra e, Erice için her zaman müzikal boyutu olan bir aşama. E, bu hani filmin müziği, filme eşlik eden müzik değil aslında. Bu çekimin kendi müziği, kendi oluşturduğu müzik. E, şöyle anlatıyor. Ben e, kurgu yapmaya başladığım zaman e, bir süre sonra içimden spontan olarak e, bir e, müzik geliyor ve şarkı söylüyorum. Bu şarkı aslında e, çekimin e, temposunu gösteren bir şey ve e, o anda ortaya çıkıyor ve tabii ki her e, kurgu için e, farklı bir tempo oluyor. E, gerçek yani filmin müziğine gelince de e, bu seyirciye hani sahnenin duygusunu daha iyi anlasın diye değil de e, yani işte ver gazı ya da işte burada heyecanlan, burada kork falan müziği değil de e, sahneye bir duygu, yeni bir unsur katması için hassas bir şekilde kullanılıyor. E, Erice'ye göre gerçek hayata en yakın sanat sinema. E, Erice'nin sineması aslında biraz şiirsel sinema olarak adlandırılabilir. Şiirsel sinemanın izleyicisinin azaldığını düşünüyor. E, çünkü e, sinemanın e, büyük karanlık salonlarda e, konsantre olup derin düşünmeye olanak veren bir şekilde izlenmediğinin farkında. E, evde, işte televizyonda ya da diğer ekranlarda e, her türlü konsantrasyon bozucu e, etkiye açık bir şekilde izlendiği için böyle bir artık sinemanın derin düşünmek gibi bir e, derin düşündürmek gibi bir işlevi olmadığını e, fark etmiş. E, ama bunu hayatın geldiği yer burası. E, dolayısıyla eleştiri olarak söylemiyor ama e, muhtemelen bundan sonra hayatın e, bu şekilde değişeceğinden bahsediyor. E, geçmişte egemen modellere direnen bir sinema vardı, hala var. Ancak ne kadar devam eder e, bilmiyorum diyor. E, bu e, grupta da işte Ozu gibi, Kiarostami gibi, Oliveira gibi, e, Kaurismäki gibi ve yeni dalga e, yönetmenleri gibi yönetmenleri görüyor. E, ona göre günümüz sinemasında da çok yetenekli yönetmenler var. Ancak bakış açıları e, hani böyle direnen bir bakış açısı değil. E, dolayısıyla farklı güzel işler e, yapılacak bundan sonra da. E, evet, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. E, hatırlatayım, çarşamba akşamı e, filmle ilgili, Kapat Gözlerini filmiyle ilgili yapacağımız kaydı da bekliyoruz. İyi günler.